Günaydın. Eskişehir Net'ten herkese merhaba. Günaydın Eskişehir diyoruz. yedi Ekim'e başlıyoruz. Çoktan başlayanlar var. Biz şöyle bir gazetelere, internet sitelerine, sosyal medyayı taradık. Bize gelen bilgileri, kulis bilgilerini şöyle bir güncelledik, gözden geçirdik. Karşınızdayız. Bir on dakikamız var. Eskişehir'de olanı biteni özetlemeye çalışacağız. Bakalım, e, umutlar başka bahara kaldı. En sıcak gündem maddesiyle ilgili bir gelişme değil de yani umutlar başka bahara kaldı. Öğrenci gelmedi Eskişehir'e. Bakalım neden umutlar başka bahara kaldı dedik. Çünkü Anadolu Üniversitesi'nde akademik yıl açılışı yapıldı. Bir önceki açılışlarla hiç ilgisi yok. O renklilik, o cıvıl cıvıl, o kampüsün o heyecanı, o enerjisi yoktu. Eksikti diyelim. Hocalarımız ve personel orada ama bir eksiklik vardı. Çok önemli bir eksiklik. Öğrenci yoktu. Onun için umutlar başka bahara kaldı diyoruz. Bakalım şimdi Anadolu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fuat Erdal <clears throat> bir konuşma yaptı. Bu e, dijital ortamlardan yayınlandı. E, hani sonuçta akademik yıl açılışı yapılıyor. Yine ilk ders küçük bir dinleti yaptılar ama hepsi biraz eksikti. <clears throat> Bakalım rektöre kulak verelim. Üniversitemiz yemyeşil kampüsü, zengin kütüphanesi, sayısız sanatsal ve spor aktiviteleri, bütçe dostu kaliteli ve lezzetli yemekhaneleriyle cıvıl cıvıl bir kampüs. Gerçekten bu cümle çok güzel anlatıyor Anadolu Üniversitesi'nin kampüsünü, hayatını. Yeni eğitim ve öğretim yılımızı bugün biraz da buruk açıyoruz. Biraz daha sabrederek bu süreci başarılı ve sağlıklı bir şekilde atlatacağız. Bu dönemi bir kayıp dönem olarak değerlendirmeyiniz. Öğrencilere sesleniyor. Çünkü hocalarımız sayısız ders materyalleriyle sizlerin bir e-posta kadar yakınınızda olacak. Öğrencilerimize düşen bu dönemi en verimli şekilde canlı derslerini aksatmadan öğretim elemanlarının verdiği ödevleri eksiksiz, eksiksiz yapmak. Bu süreçte öğrencilerimizden kendilerini geliştirmelerini istiyorum diyor ee, Anadolu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fuat Erdal. Rahmi'cim sana yazmıştım, o alt yazıları yazmıyorsun. Umutlar başka bahara kaldı. WhatsApp'tan göndermiş olmam lazım. Öğrencilerimize sorunsuz bir eğitim olanağı sunan çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyor. İşte burası, gönülden diliyorum ki umarım bahar döneminde bahar döneminde öğrencilerimizle birlikte yeni eğitim öğretim dönemini birlikte açarız diyor. İşte burası çok önemli. Onun için umutlar başka bahara kaldı dedik. Esnafın da buradan e, herkese kolaylıklar diliyoruz.
Şimdi geçelim. Şu telefonun sesini biraz kısalım. Sabah, evet, çok önemli bir haberimiz daha var. Nedir bu? Bir açıklama. Yılmaz Büyükerşen'den bir açıklama. Kalabak su ile ilgili sıkıntı devam ediyor mu? Yani büyük oranda çözüldü. Ee, ama hala duyuyoruz böyle işte abi bize bir haftadır gelmiyor, bir haftadır yok gibi. Özellikle bu bir hafta tabiri çok duyuluyor. Yani Batı kentten işte e, benim olduğum mahalleye, Osman Gazi'ye kadar e, bilmiyorum e, şu anda yaşadığınız yerde sorun nasıl? Devam ediyor mu yoksa azaldı mı bilmiyoruz ama işte Yılmaz Büyükerşen'in rahatsızlığı var bu konuda, e, sıkıntıları var. O konuyla ilgili bir açıklama yaptı. Anadolu Gazetesi'nin bugün manşetiydi. Şimdi size oradan aktarıyorum. Yılmaz Büyükerşen özetle aşağıdaki cümleyi kullanıyor. beş yılda bir Kalabak'ı değersizleştirmek istiyorlar. Kalabak'a böyle itibar suikastleri oluyor diyor. Şimdi bakalım. <clears throat> Rant kesimleri diyor damacana krizini fırsata çevirmek istiyor. Kalabak suyunun halka daha sağlıklı ve ucuz ulaşması için sürekli yatırım yaptık. Bizim bu çabamız Kalabak su piyasasını ele geçirmek isteyen su şirketlerinin işine gelmedi. yirmi yıldan bu yana her beş yılda bir Kalabak suyunu değersizleştirmek için kampanyalar düzenlendiğine dikkat çekiyor Yılmaz Büyükerşen. Bu karalama kampanyalarının amacı belli. Başka su şirketlerinin şehre girmesini istiyorlar. Kalabak olmasa rantlarına rant katacaklar. Biraz şehir milliyetçisi olmamız gerekiyor. Kalabağı karalamak, kötü göstermek bu şehre ihanettir diyor Yılmaz Hoca. Bir de Eskişehirlere teşekkürü var. Çünkü diyor itibar etmediniz buna diyor. Kalabağa sahip çıkmaya devam ettiniz. Kalite anlamında gerçekten Kalabak suyumuz hiç kimse boy ölçüşemez. Hiçbir marka ne olursa olsun. Damacana sıkıntısının çözülmesi için gerekli çalışmaların süratle yapıldığını belirtiyor Yılmaz Hoca. Ve diyor ki Eskişehirli hemşerilerimizin içi rahat olsun. Kalabak suyunu sağlıklı, hijyen, hijyenik ve ucuz ulaştırmaya devam edeceğiz. Karalama kampanyalarına prim vermeyen Eskişehirli hemşerilerimize teşekkür ediyoruz diyor. Teşekkür ediyorum diyor Yılmaz Büyükerşen. Şimdi bakalım başka bir habere. İşte Kalabak'taki son durum aşağı yukarı böyle. Bazı serzenişler bir ay öncesinde olduğu kadar değil ama halen devam ediyor. Şimdi dün bir rakam açıklandı. Enflasyon rakamı. Enflasyon rakamları artık kimsenin de özellikle bu vaka hasta sayısı pozitif negatif işlerinden sonra biraz sıkıntılı. Fikret Bila'nın bir cümlesini okuyacağım size az sonra. Ama önce şu enflasyona bakalım. Gerçek enflasyon yüzde kaç?
Ne hissediyorsunuz? Bu artık hissedilen bir şey mi? Yani evet, bu artık hissedilebilen bir şey. Enflasyon artık böyle bir rakam, yüzde on, on bir, on iki, on bir nokta yedi falan değil. Çarşıya pazara çıktığımız zaman hissettiğimiz bir şey. Cem Seymen paylaştı. Ben de oradan aldım. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Profesör Hanke'den e, bir cümlesini paylaşıyor Cem Seymen de. Bakın ne diyor. Büyük veri analizi ile arz talep dengesini gözetip uluslararası kriterlere uygun olarak Türkiye'nin enflasyonunu her gün ölçüyorum. Bu yöntemden daha güncel ve güvenilir başka bir uygulama yok. Bugünkü hesaplarıma göre Türkiye'deki yıllık gerçek enflasyon yüzde otuz beş nokta elli üç. Biraz daha bu rakam mantıklı gibi açıklanandan. Açıklanan nedir? Yüzde bakalım <clears throat> hem de nasıl açıklandı? Ee, dün işte bu bir e, gazeteden aldığım bir haber. Yani bir internet sitesinden aldığım bir haber. Ne diyor? Ee, beklentilerin altında kaldı diyor enflasyon oranı. İşte dün onda açıklandı ya, sıfır nokta doksan yedi olarak beklentinin altında geldi diyor. Enflasyon Eylül'de yüzde sıfır nokta doksan yedi artarken yıllık bazda on bir nokta yetmiş beş, yüzde on bir nokta yetmiş beş oldu diyor. Hangisine inanırsınız? Hangisi size daha mantıklı geliyor? Bir bakın, arada çünkü uçurum var. İşte bu rakamlar, veriler paylaşıldı, doğru mu değil mi tartışmalarına Fikret Bila'nın bir cümlesiyle noktamızı koyalım. Büyüme oranı şüpheli, enflasyon oranı şüpheli, işsizlik oranı şüpheli, vaka sayısı şüpheli, vefat sayısı şüpheli. İktidarın ve resmi kurumların açıklamaları yaşananlarla örtüşmüyor. İktidara ve devlet kurumlarına çok ciddi bir güvensizlik var diyor gazeteci Fikret Bila'da. Hemen geçeceğiz. Şimdi dün Sağlık Müdürü bir açıklama yaptı. Şöyle bir endişemiz var artık. Hem koronavirüs hem mevsimsel grip. Grip ikisi bir arada ne olacak? Yani ikisinden birden nasıl kaçacağız, kurtulacağız? İşte Uğur Bilge, Profesör Doktor, İl Sağlık Müdürü diyor ki maske, mesafe ve hijyene uyulduğunda hem kovid on dokuz hem de mevsimsel grip hastalığından korunmuş oluruz. Endişe etmekten ziyade tedbirli ve hazırlıklı olalım diyor. Uğur Bilge'nin açıklamasını lütfen bir göz atın. Korunma yollarını bahsediyor. Bir buçuk metrelik işte sosyal mesafe, burnu ve ağzını içine alacak şekilde maske çok önemli. Her ikisinde de maske çok önemli. Hasta kişilerle temastan kaçınacağız. Kalabalık ortamlardan uzak duracağız. Böyle de sıralamış Uğur Bilge. Şimdi <clears throat> bugün yine okuyabileceğiniz haberlerden birisi de nedir? Eskişehirspor'da e, transfer sezonu sona erdi ve yönetim mümkün olduğu kadar kadroyu korudu. Elden ne geliyorsa da işte yapmaya çalışıyor. E, İzliyoruz, takip ediyoruz. Her şeye rağmen bir umut var. Ama bir takım adamların da tekrar kulüpte olması, tekrar kadroya dahil olması, belki de bu sene acaba ligde kalır mıyız? Umutlarımızı biraz daha yeşertmiş görünüyor. Böyle biraz gezindiğim, anladığım kadarıyla. Gazetemizin manşetinde de organize sanayi rekorlar kırıyor vardı. Neydi bu? Nadir Küpeli'nin açıklamalarıydı. Hani bir takım veriler falan, bunları birkaç gündür konuşuyoruz. Uzatmayacağım çünkü sürenin sonuna geliyoruz. Elektrik tüketiminin inanılmaz artması, rekor kırması ya da orada yatırım yapacak insanların işte arsa alması, bir takım faaliyetlerde bulunması da gerçekten üst sıralarda. Bir takım işler bozuk, evet, durgunluk var ama bir yandan da sanayide de böyle gelişmeler var. Bunları birbirine karıştırmayacağız. Onun için oda başkanlarımıza biraz daha e, kulak vereceğiz. Ne diyorlar acaba diye daha dikkatli dinleyeceğiz. Bitiriyoruz. yedi Ekim. Çok teşekkürler. Biz birazdan çarşamba ziyareti için gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Yücel Yenilmez'e gideceğiz. Biraz onu dinlemek istiyoruz. Onunla bir çay kahve içeceğiz. Ayrıntıları yarın buradan paylaşırım sizlerle. Şimdilik hoşça kalın. İyi günler.